Uzak Şehir yirmi dördüncü bölüm tahmini, Aşk, Sırlar ve Feda. Uzak Şehir yine karmaşık ilişkiler, duygusal patlamalar ve gizli düşmanların gölgesinde ilerliyor. yirmi üçüncü bölümde yaşanan gelişmeler dizinin yönünü büyük ölçüde değiştirdi. yirmi dördüncü bölümde ise hikaye hem duygusal derinlik hem de yüksek gerilim vaat ediyor. Büyük savaş başlıyor. Alya ve Deniz karşı karşıya. Dizide Alya ile Deniz arasında beklenen büyük gerilim sonunda patlak verecek. İki karakter arasında artan rekabet, sırların açığa çıkmasıyla bir savaşa dönüşebilir. Bu durum Alya'nın hem aşk hayatını hem de kişisel mücadelesini daha da karmaşık hale getirecek. Alya ve Cihan, aşk mı, ayrılık mı? Alya'nın Halis'in Bora'nın katili olduğunu öğrenmesi hikayede büyük bir kırılma yaratıyor. Fragmandaki bayılma sahnesi bu şokun ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Ancak bu gerçeği Cihan'a açıklayamadan gelişen olaylar aralarındaki güveni zedeleyebilir. Cihan'ın minik Cihan'a karşı geliştirdiği babalık duygusu Alya ile bağlarını güçlendirse de Bora'nın anısına olan sadakat Alya'nın duygusal karmaşasını artırabilir. Minik Cihan ve sorumluluk teması. Cihan'ın "o çocuk bana baba dedi" sözleri karakterin geçirdiği içsel dönüşümün ve sorumluluğun altını çiziyor. yirmi dördüncü bölümde bu tema daha da belirginleşecek. Cihan'ın minik Cihan'ı Halis'ten korumak için Alya ile işbirliği yapması olası. Bu ilişkilerini daha derin ama bir o kadar da kırılgan hale getirecek. Fikriye'nin fedakarlığı ve ayrılık sinyalleri, Fikriye'nin kızını korumak için kendisini feda edeceği söylentisi yirmi dördüncü bölümde trajik bir ayrılığa işaret ediyor olabilir. Bu durum karakterler arasında büyük duygusal kırılmalar yaratacak ve bazı bağları yeniden şekillendirecek. Yeni düşman ve ortaya çıkan sırlar, hikayeye dahil olacak yeni düşman, özellikle Deniz ve Alya arasındaki çatışmayı körükleyebilir. Fikriye'nin geçmişine dair sırlar, ilerleyen bölümlerde hikayeyi bambaşka bir yöne çevirebilir. yirmi dördüncü bölümde beklenenler, Alya, Halis gerçeğini Cihan'a anlatabilecek mi? Cihan, minik Cihan'ı korumak için nasıl bir adım atacak? Alya ve Cihan aşkı büyük bir sınavdan geçecek. Fikriye'nin fedakarlığı dizide duygusal bir zirve yaratacak. Yeni düşman Alya ve Deniz'in hayatlarını alt üst edebilir. Kaya ve Zerrin'in bebek haberi umut ve mutluluğun sembolü olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.